Allah belasını versin böyle minibüsün. Çalıştı bakayım. Dur dede, sabah sabah bela okumaya çalıştırıyorum. Haydi bismillah. <laughs> Oğlum duman falan çıkıyor dede. Bir şey olmaz, çalıştı gerizekalı. Çalıştırıyorum dede, Allah'ım yarabbim. Ulan sabahın köründe uğraştığımız şeylere bak dede, tamir edemedim mi? Ağzına sıçtıran beni meşgul etme, minibüsü tamir ediyorum. Dede minibüsün motoru önde, sen niye arkada tamir ediyorsun? Vallahi kardeşim zamanında motorlar arkadaydı, onun için tamir etmem lazım. Ay vallahi çıldıracağım, akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere minibüs okul taşıtı olduk. Ama kimseyi taşıyamıyoruz kardeşim, çünkü minibüs bozuldu. Çocuklar bizi okulda bekliyor. Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi beni. Dedem inşallah bugün minibüsü tamir ederse yola çıkacağız. Vallahi kardeşim burada bir tane egzoz borusu var, gördün mü? Gördüm dede de egzoz borusu ne alaka? İşte o senin girsin, niye minibüsü bozuyorsun pezevenk? Oha be dede, sabah sabah vallahi seninle uğraşıyorum. Ya çalıştı lan gerizekalı. Tamam dedeciğim çalıştırıyorum arkadaşlar, inşallah dedem minibüsü tamir edecek. Haydi bismillah. Vites boşta marşımızı yapacağız. Aha lan kardeşim vallahi çalıştı dede, bravo. Gerizekalı, ben yaparsam tabi çalışır. Hay Allah razı olsun dedemden arkadaşlar. Şöyle vitesi bire verelim, yavaştan bizim mahalleden çıkacağız kardeşim. Çocuklar bizi bekliyor. Lan gerizekalı beni burada niye bekletiyorsun? Beni burada belim ağrıyor. Bir şey olmaz dedeciğim, bas lan bas, yapıştır. Şuradan da yavaş gelelim arkadaşlar, minibüsümüzün altı sürtmesin. Bebeğim ben o okula yine gelirdim de kusura bakma, minibüsümüzün altı sürtüyor. Ey maşallah bin maşallah, yorumlarınızı alırım arkadaşlar. Okula doğru yapıştırdık gidiyoruz. Öğrenciler bizi bekliyor. Sabah sabah zaten başımıza gelmeyen kalmadı. Şurada yanlar mıyız abi? Bak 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 bak, yanlayan okul minibüsü yapmışlar. Dert var gelir geçer, Oğuzhan Kaplan var deler geçer direkler arkadaşlar. Saplamaya devam ki. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bak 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 oğlum ne güzel gidiyoruz lan böyle arkadaşlar. Bunların hepsi öğrencileri almak adına. Okullara göre minibüsler oluyor arkadaşlar. Biz de Endüstri Meslek Lisesi'nin minibüsüyüz. Aç abi müziği. Tıp tıs tıp tıs kopmaya gidiyoruz. Ey maşallah, şuna bir bak. Şaka lan kardeşim, endüstri meslek değil arkadaşlar. Biz İmam Hatip Lisesi öğrencileri taşıyoruz kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas melikin nas. Kardeşim zamanında gidemedik, zamanında. Şaka lan kardeşim, İmam Hatip'i de taşımıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle yine güzelce bir ananı onu. Ya öyle İmam Hatip'i taşımazsan böyle Allah belanı verir. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Lan telefon çalıyor. Lan, ulan okulun müdürü hanım arıyor lan. Alo efendim müdür hanım.
Ay Oğuzhan Bey nerede kaldınız? Öğrenciler sizi bekliyor.
Yani müdür hanım minibüste ufak tabi arıza çıktı ama sıkıntı yok, yapıştırdım geliyor.
Ay lütfen acele edin Oğuzhan Bey. Ben sizi dört gözle bekliyorum.
Sen yeter ki iste müdürcüm, müdür hanımcım, ben senin için
Dağları taşları aşacağım geleceğim.
her tarafı aşıp geleceğim, sen sıkıntı etme.
Ay görüşürüz, öptüm.
Öptün mü?
Ben de öptüm, ben de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Müdür hanım öptüm falan diyor lan kardeşim. Bas lan bas, yapıştır. Müdür hanım çağırınca arkadaşlar jete kalkıp gidiyorum gördüğünüz üzere. Toz değil muzdur baba, yolcudur, öğrencidir baba. Anda minibüsün içinde öğrenciler olmadığı için yapıştırdım gidiyorum. Normalde bayağı dikkatli, güvenilir, güzel bir şoförüm yani, onu da söyleyeyim. Zor oldu ama başardık arkadaşlar. Sonunda okula geldik de ulan okulda herkes bizi bekliyor ya. Şöyle arkadaşlar güzelce biz de minibüsümüzü yanaştıracağız kardeşim. Tak geri vitese. Gel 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 gel. Ben sana vurunca dur diyeceğim. Ulan niye vurunca da dur diyorsak arkadaşlar. Puanlak kart. Ulan burası minibüs lan kardeşim. Şakarlı siyah V I P minibüs getirmişler. Gel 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 gel. Hop. Tamam abi, çek el frenini. Arkadaşlar zor oldu ama sonunda okula geldik de böyle okul minibüsü mü oldu? Şuna bak, çakarlı makarlı. Adamlar resmen V I P okul minibüsü yapmış arkadaşlar. Aydın bakalım.
Öğretmenim kafama vurdu, kafam acıyor. <laughs>
Ya niye kavga ediyorsunuz? Ne oluyor? Niye ağlıyorsunuz siz ya? Öğretmenim bu benim ebeme sövdü. Lan birbirinize niye küfür ediyorsunuz? Şunlara bak arkadaşlar.
Ay kavga etmeyin, kulaklarınızı çekerim.
Vallahi bak kulaklarınız çeker ha. Ulan bu nasıl öğrenci? Bu keltoş bıyıkları falan var ya.
Ay Oğuzhan Bey nerede kaldınız?
Hiç sormayın müdür hanım ya. Bizim minibüs bozuldu da dedemle tamir ettik anca geldik.
Ay lütfen bir daha geç kalmayın.
Kalmayız müdür hanım, siz sıkıntı etmeyin. Hem size bir şiir yazdım bak. Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir. Ahmet minibüsçü amca müdüre yürüyor. Lan dönün lan Allah seversen. Haydi bakalım arkadaşlar, çocuklar sıraya girmiş. İstiklal Marşımız falan okunsun, ondan sonra devam edeceğiz. Hadi kalkıyor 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 arkadaşlar, İstiklal Marşımız okulduk, minibüsler kalkıyor. Hadi kalkıyor çocuklar, yavaş olun. Oğlum siz de kavga etmeyin ha. Haydi bismillah, şöyle minibüsümüze binelim. Okulun bahçesinden güzelce bir çıkalım arkadaşlar. Ulan arkamızda siyah bir tane okul taştı var arkadaşlar. Allah ananı avradını. Yavaş pezevenk, bura okul taştı yeri. Bir şey yok bir şey yok, güvenli bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Aydın bakalım.
Abi müzik açar mısın?
Hay senin müziğinin de senin de arkadaşlar, bu öğrencilerin de hiçbir zaman derdi bitmiyor. Şöyle güzelce bir müziğimizi falan açalım, dıp tıs dıp tıs gidelim. Zaten biraz önce kopuyorduk abi. Arkada çocuklar olduğu için arkadaşlar güvenli bir şekilde gideceğiz. Öğrencilerimizi evlerine bırakacağız. Siz sıkıntı etmeyin. Ne oluyor lan kardeşim, arkadan sirenler falan öttürülüyor. Bak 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 bak, siyah minibüse bak. Yavaş lan pezevenk, bunda okul taş diyor. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, bunda siren falan da var lan. Oğlum sirenli çakarlı makarlı okul taştı mı olur arkadaşlar? Şöyle güzelce bir kasitten gidelim ki minibüsümüzün altı sürtmesin. Gerçi biz her zaman ne diyorduk arkadaşlar? Sürtmezse sıkıntı la kardeş. Sen dua et, arkada çocuklar var ha. Sirenleri açmış, çakarlar yakmış, yapıştıra yapıştıra gidiyor. Şunu şöyle güzelce bir sollayalım arkadaşlar. Aydın bakayım, bas lan bas. Dert var gelir geçer. Oğuzhan Kaplan var, deler geçer. Pah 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 pezevenge. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ulan sana bir saplayayım var ya, aklın başına gelsin. Sen daha benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bas lan bas, yapıştır. Okul minibüsleri yarışıyor arkadaşlar. Yine şöyle güzelce bir yanlıya yanlıya dönelim.
Adam geliyor mu? Oğlum bunda siren miren var arkadaşlar. İnşallah ceza falan yemeyiz kardeşim. V I P okul minibüsü versus biz. Gerçi biz İmam Hatip'in okul minibüsüyüz. Arkadaş çocuklar dua, Fatiha, Matiha, Yasin, Masin bulduğunuz her şeyi okuyun. Şunu güzelce bir saplaya saplaya geçelim. Kasko yok, muska var ha. Saplar saplar geçeriz arkadaşlar. Bas lan bas, yapıştır. V I P minibüs versus İmam Hatip Lisesi minibüsü arkadaşlar. Bakalım kim yenecek? Tabi biz yeneriz oğlum. Şunun güzelliğine bir bak ya. Tabi arkadaşlar şöyle bir durum var ki minibüsün yani arabanın önemli olduğu kadar şoförün de önemi var. Biz de usta şoförlüğümüz sayesinde sıkıntı yok abi. Yapıştıra yapıştıra gidiyor. Hani her zaman biz ne diyorduk? Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Eee hakkını veremeyenler ne yapıyor? Oğuzhan Kaplan izlemeye devam ediyor kardeşim. Bakayım geliyor mu arkadaşlar? Ne oldu lan? Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman onunu unutun. Ya beni bir sal, sen nasıl bir adamsın? Arkada öğrenciler var baba, önüme falan kırıyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Ben şöyle bir tekrardan saplaya saplaya gidiyorum. Arkadaşlar bunda çakar ışık mışık var oğlum, siren miren ötüyor. Bu nasıl bir şey ya? Acil öğrenci teslimatı falan mı olur arkadaşlar? Galiba ben biliyorum abi. Bu minibüste, arkadaki V I P minibüste arkadaşlar muhtemelen zenginler var ama biz de fakiriz fakiriz ama salak değiliz ha. Bak gördüğünüz üzere saplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Abi şunu da söylemekte fayda var ki bizim bu videoda yaptığımız her şey tamamen eğlence amaçtır. Gerçeği yansıtmamaktadır. Gerçekten arkadaşlar bayağı güzel, dikkatli ve tedbirli gidiyoruz. Onu da söylemiş olayım. Siz rahat bir şekilde, güzel bir şekilde çocuklarınızı bize emanet edebilirsiniz arkadaşlar. Biz de hiçbir zaman ulan sen var ya sen pezevenksin pezevenksin. Çocuklarınızı bize emanet edin diyorum. Pezevenk geliyor vuruyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok oğlum, sen bittin. Sen bittin. Benim de adım Oğuzhan Kaplansa seni yakalayacağım. Ondan sonra bir saplayayım da aklın başına gelsin. Şuna bak arkadaşlar, trafikte dehşet saçıyor. Şunu bir videosunu çekeyim de akşam haberlere atayım. Ondan sonra bunun gibileri haberde izliyorsunuz. Ay trafikte dehşet saçtı. Bir de okul minibüsüyle, bu da yetmezmiş gibi kendi canını tehlikeye attı. İşte şu anda izliyorsunuz. İşte böyle bir haber görürsünüz arkadaşlar. Bu haberi ben çektim kardeşim, sıkıntı yok. altıncı vites yapıştırdık. yüz kırk yüz elli ile gidiyoruz. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, öleceğin yavaş. Adam delirdi, yanlıya yanlıya gidiyor. Lan yavaş yavaş yavaş. Oha! Adamın Allah belasını verdi, takla attı. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Biz usta şoförlüğümüz sayesinde güzel bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Oğlum bu neydi lan böyle kardeşim? Adam arkadaşlar hem yanlıya yanlıya gidiyor, hem bizim canımızı tehlikeye atıyor. Böyle olmaz ki arkadaşlar. Arkada yani öğrenciler var. Dikkatli, güzel bir şey, konforlu bir şekilde gitmemiz lazım yani. Haydi bakalım arkadaşlar, sıkıntı yok. Güzel bir şekilde ondan da kurtulduk. Bakayım geliyor mu? Gelemez. Bu saatten sonra niye gelecek? Allah belasını verdi. Mekanik center oldu. Öldü ya.
Abi eve geç kaldım, annem beni dövecek ya.
Annen sen niye dövsün? Allah belamızı verdi zaten. Adamla uğraşıyor sabahtan beri. Söylersin annene peşimize mafya takıldı diye.
Abi daha çok döver, kızıyor öyle şeylere ya. Nereden?
Lan oğlum ben ne yapayım? Sen hem okulda dayak yiyen çocuk değil misin?
He, kafam hala acıyor ya.
Eve gidince annenden de dayak ye de aklın başına gelsin.
Arkadaşlar zorlu yolculuğumuzun her geçen gün sonuna geliyoruz. Güvenli bir şekilde Oğuzhan Kaplan olarak öğrencilerimizi, çocuklarımızı evine sapsalim getirdik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizler için her zaman en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Modlarda emeği geçen herkesin de eline, emeğine, koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda indirme linkini bulabilirsiniz. Hadi çocuklar hadi. Hadi iyi tatiller, hadi devam edin hadi. Hadi. Vallahi yorulduk arkadaşlar. Bu ne ya? Ulan her bölümde, her videoda bir başımıza bela geliyor ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. İyi dersler, iyi tatiller. Hayırlı cumalar. Bugün cuma, enseyi kapat.